Zaman dolmak üzere. Kum dökülüyor hızlıca. Hafiften bir rüzgar eser, sigara isterdi kızınca. Kimse onu ilgilendirmez. O çaresizce bakınca bir kere mutlu olurdu. Ya o ona gülünce ya da dokununca. İçine kapanır. Dünya kendi etrafında döner zanneder. Işığı ya da mumu değil, içindeki o sevgi söner. Bir an, bir an öyle zanneder. Karamsardı düşüncesi. Bir gün gülerek hatırlayacaktır onsuz geçmeyen o masum günleri.
Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Son kez gördüm veda etmeden giderken. Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Kalbim gece diyor ama ben gel diyemem.
Giden gitmişti, gittiği gün bitmişti. Sinirim geçmişti ama onun kokusu sinmişti. Belki de sevmiştim veya sevmemiştim ama kalbime yaptığı hasarlarına yamayı dikmişti. Aşkımın ağırlığını ölçemezdi baskülüm. İçinde mutluluk, dışında ise hafif tebessüm. Ve biraz da sakardın ama değmemiş miydi ilk gün? Sürgün hayatı değildi artık yanımdaydı gülüm. Ama siz konuşmalar, arda arda mesajlar, mutluluğu başka yerde aradığınız yanılmalar. Hakimdi eskiden, seversen sana kanıtlar. Ders ortasında gözünü kaçıran bakışmalar. Sahil boyu gibi küçük yüreğimdeki sevgi. O başkaları gibi değildi. Gözlerimi açmak istemiyorum, rüyada gibiyim. Gözlerimi açtılar, bu sevgi meğer çoktan bitmiş.
Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Son kez gördüm veda etmeden giderken. Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Kalbim gece diyor ama ben gel diyemem.
Fazla kelimeye ihtiyaç yoktur anlatırken. Şimdi kelimeler bile gereksizdi sana ise eğer. Değer verirsin, değerli görürsün bir an fakat lensimi takmayı unutmuşum, yokmuş öyle hayat. İlk kavganı yalnızken edersin, yoktur günün. İlk düştüğünde yalnızsındır, razı sanki olur düğüm. İlk tartışmadan sonra yakmıştım öyle bir tütün. İlk defa aşık oldum ama yoktu yanımda bir gülüm. Yıllar akıp geçiyordu nehir gibi öyle öyle. Yalnızlıkla dost oldum, keşkeler resimlerde. Tek kelime dillerdeydi, olmaz dediğimiz şeyde. Seni seviyorum da hani artık demeyeceğin şeyde. Mutluluğumu istiyordun ya, oldu işte, gittin gideli. <laughs> Güzel bir neden. İlk gün sana gülmüştüm sebebini bilmeden.
Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Son kez gördüm veda etmeden giderken. Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Kalbim gece diyor ama ben gel diyemem. Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Son kez gördüm veda etmeden giderken. Aldandım yine ben, güldüm öyle bilmeden. Kalbim gece diyor ama ben gel diyemem.
Mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.